Jungle.
Prostat büyümesi aslında doğrudan idrar yollarını etkileyen bir rahatsızlıktır ve temel olarak temel vücut çalışmasındaki mekanizmalar açısından ereksiyon, yani cinsel fonksiyonla, işlevle direkt alakası yoktur. Fakat yapılan birçok araştırma prostat büyümesi sebebiyle ciddi idrar sorunları olan, idrarını yaparken bir türlü rahat edemeyen, bundan dolayı işte geceleri tuvalete kalkmak zorunda kalan, yine tuvalette gündüz de olsa çok uzun zaman geçiren prostat hastalarının giderek cinsel hayatlarında bozulduğunu ifade etmektedir. Bu birinin diğerinin sonucu olması şeklinde olabildiği gibi aynı yaşlarda hem prostat büyümesinin geliştiği yaşlarda aynı zamanda zaten cinsel fonksiyonda zayıflamasıyla alakalı olabilir. Ne olursa olsun biz birçok yaşlanan insanda, 50 yaş üzerindeki insanda hem idrar şikayetlerinin, prostat büyümesi şikayetlerinin hem de cinsel fonksiyon problemlerinin aynı kişide aynı anda görüldüğünü biliyoruz. Bu mutlaka şart olan bir şey değildir. Birçok insan vardır ki idrardan şikayetçidir, prostatı vardır ama çok rahat cinsel fonksiyonu da olabilir. Sonuç itibariyle bu iki hastalığın da tedavisi ürolojiden geçtiği için gerek idrar şikayeti olan, gerek sertleşme bozukluğu olan, yani cinsel fonksiyon şikayeti olan hastaların bir üroloji uzmanına başvurmaları halinde her iki şikayetleri de rahatlıkla tedavi edilebilecektir.